Herkese merhaba. Bugün sizlere manipülasyon nedir, borsadaki manipülasyon nedir, borsadaki manipülasyon nasıl anlaşılır, borsadaki manipülasyonistler nasıl manipülasyon yapar ya da manipülasyondan nasıl korunuruz, bunları anlatacağım. İlk olarak manipülasyon nedir? Manipülasyon, başkalarını kendi yararı için kullanmak, kontrol etmek veya başka bir şekilde etkilemek için tasarlanmış davranışlara denir. Zaten resimde anlaşılıyor. Kukla gibi oynatıyor insanları, adam tutuyor eliyle. Manipülasyon, diğerlerine karşı kendi çıkarlarının gözetilmesi dolayısıyla genellikle dürüst olmayan bir sosyal etki biçimi olarak kabul edilir. Manipülasyonun amacı ise kasti olarak karşı tarafa müdahale etmek ve onun üzerinde bir güç uygulanmasını oluşturmaktır. Bu durum manipülatif kişinin üstünlük kaygısını, ego çatışmasını, adaletsiz ve merhametsiz yönünü ortaya koyar. Manipülatif insanların kişilik özellikleri: bir. Özel alan kurmak ister. iki. Konuşmalarda ilk konuşan olmayı tercih etmezler. üç. Gerçeği çarpıtırlar, ustaca yalan söylerler. dört. Seslerini yükseltebilir, şiddet yanlısı davranışlar sergileyebilirler. beş. Yargılarlar ve olumsuz eleştirilerde bulunurlar. altı. Karşılarındaki insanlara düşünmek için zaman tanımazlar. yedi. Kendilerine uyum sağlamayanları görmezden gelirler. Borsada manipülasyon nedir? Gerçek olmayan bilgiler ile işlemlerle menkul kıymet hisse senetlerin değerini düşürmek, yükseltmek veya belirli bir seviyede durmasını sağlamak için yapılan işlemlerdir. Borsadaki manipülasyon örnekleri: Fiyatları yüksekte tutmak, yani ani satışlar ile bu mümkün olabilir. Menkul kıymet fiyatlarını dengede tutmak. Hisse düşerken alınır ise bu hissenin normal fiyatından yüksek olması demektir. Yani dengede tutulur. Ya da tam tersi, hisse yükselecekken satılır ise yine hisse aynı fiyatında durur ve dengede kalır. Fiyatların düşükte durması için belli faaliyetler yapılması, yani ani satışlar yapılması fiyatları düşürür. Elde bulunan hissenin gereğinden fazla reklamı ve önerilmesi de hissenin yükselmesini sağlar. Gereksiz bir yükseliş görebiliriz. Manipülasyon aracı olabilecek cümle örnekleri. Çevremizde duyarız bunları. İlk olarak yüksek oranda bedelsiz sermaye artırımı yapılacak. İkinci olarak temettü dağıtılacak. Üçüncü olarak yabancı ortak gelecek. Dördüncü olarak şirket içinden kimseler hisse alıyor ya da alacak diye muhabbetler dönebilir. Beşinci olarak şirket gayrimenkul satacak. Altıncı olarak şirket iştirakini satacak. Yedinci olarak şirket yeni ve yüksek karlı sektörlere girecek tarzı manipülasyonlar yapılabilir. Bu cümlelerin bazıları hisseyi düşürür, bazıları ise gereksiz bir yükselişe sokar.
Borsadaki manipülasyondan nasıl korunuruz? Herhangi bir sosyal medya ortamında ya da berberde tıraş olurken kulağınıza gelen söylentilere ya da yemek yerken kulağınıza gelen söylentilere itibar etmeyerek ve duyduğunuz her ne olursa olsun bunun doğru olup olmadığını resmi ve açık kaynaklardan kontrol ederek haber bazlı manipülasyondan kendinizi kolaylıkla koruyabilirsiniz. Günümüzde herhangi bir gelişmenin resmi kaynaklarla doğrulanması, haber doğruysa da haberin niteliğini sunulduğu biçimde yatırım aracının değerinde gerçek bir değişim yaratacak içerik taşıyıp taşımadığının ya da yanlışlanması son derece kolaydır. Bu noktada iki önemli başvuru kaynağımız var ve bu kaynaklara ulaşmak artık gerçekten çok kolay. Peki bu iki önemli kaynak nelerdir? Birinci kaynağımız K A P, yani Kamuyu Aydınlatma Platformu. Yürüttüğü görev ise kamuya açıklanması gereken bilgilerin yatırımcılara duyurulmasını sağlar. İkinci kaynağımız ise Yatırımcı İlişkileri Departmanı. Yatırım yaptığınız banka ya da aracı kuruma gördüğünüz herhangi bir haberi ve doğruluğunu sorabilirsiniz. Onlar size elinden geldiğince yardımcı olacaktır. Kullandığım kaynaklar Wikipedia yani Wikipedia, Dergi Park, G C M Yatırım, Live to Bloom. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, video ile ilgili görüşünüz ya da başka konuda fikriniz var ise yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.